Olsun Hanzo'ya da, topuna da! Ama sinirlenmememiz lazım. O bir bebektir.
Evet.
Ne yapıyorsun Hanzo?
Evet. Evet.
O sensin Hanzo, sensin! Güzelsin, çok yakışıklısın! <laughs>
Evet.
Aferin Hanzo, hadi tekrar yap bakalım. El, el Hanzo, benim elim.
El. El. Ebe, ebe, ebe.
Burun!
Buyun. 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 Evet, evet. Ha? Ha?
Yanak, yanak!
Yanak, yanak. Evet, evet.
Saç, saçım!
Ha? Saç. Saç.
Hadi bakayım Hanzo. Baba, baba, ba, söyle.
Baba, baba.
Aferin!
Aferin.
Bu da anne.
Anne.
Anne!
Anne. <laughs>
Bebek!
Bebek. Bebek meme emiyor.
Bebek, mama, meme, meme, mama.
Aferin ya, bebek meme emiyor.
Bebek, meme, mama, meme, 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 mama.
Ay dur yapma Hanzo, çok ayıp. Bırak göğsümü, çok ayıp.
Bebek meme, bebek.
Mama istiyorsan al sana bir ayıp.
Aymut. <laughs>
Dersini hep böyle iyi yaparsan sana bol bol armut vereceğim.
Aymut. Meme. <laughs> Meme, meme, meme.
Ya Hanzo, bırak, çekil!
Meme, meme.
Ya Hanzo, bırak!
O mama mı?
Nasıl gidiyor kızım?
İyi. Çok çabuk kavruyor. Aslında umduğumuzdan da zeki.
<laughs> Tabii, tabii. Oyun oynarmış gibi eğiteceğiz bunu.
Evet.
Hanzo bak, tren gidiyor. Tren.
Hanzo, bak otomobil. He?
Fotomobil. Düt. <laughs>
Hadi, iyi geceler Hanzo.
Mu ne mu?
Sen söyle, ne bu?
Ayak.
<laughs> Olur mu?
<laughs>
El o, el!
Mu ne mu?
Ne?
Kulak.
<laughs> Hayır, burun o!
<laughs> Mu ne? Çene.
Hayır Hanzo, çene olur mu? Saç o, saç!
<laughs> Saç. Mu ne mu?
Yapma Hanzo, ayıp ayıp!
Cici Ülya, cici meme, meme cici Ülya.
Çok ayıp! <laughs> Hadi iyi geceler, uyu artık. Daha seninle çok işimiz var.
<laughs> Meme, me, me. <laughs>